Başlıyoruz bakalım ilk oyuncu hangisi? Söyle bakalım.
Bakalım. Bir saniye. Hemen arkadaşlar.
Tamam bak.
Bir şeyler daha.
Aynen. Bakalım hangisi gelecek.
Hemen.
Bu arada başarılar diliyorum ha.
Ee, evet.
Sana da kardeş.
Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Yani ikimiz de sık FIFA'yı oynarız.
Aynen. Ben bayağı görüyorum sizi oynarken.
Aynen.
Evet, söylüyorum. Lionel Messi.
Bu doksan üç.
doksan dört.
Ekran skorda bu arada ekranda skor yazıyor.
Evet. Gösteriyorum şu an.
Kim kazanmış?
Önce şey zaten ekranda vardı değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar. Abim kazanıyor doksan üç.
Yes.
Hmm.
bir sıfır öndeyim. Şimdi ikinci oyuncuya geçelim bakalım.
Evet. <clears throat> Donnarumma.
O hangi oyuncu?
Ben biliyorum bu oyuncuyu.
seksen dokuz diyorum.
seksen beş.
Ve Altan kazanıyor seksen beş.
seksen beş miymiş ya?
Oo,
İnanılmaz.
Evet.
potansiyeli doksan bir falan.
Bu arada arkadaşlar saçlarınız. Neyse, devam.
Evet, güzel.
Üçüncüsünü söyle.
Evet, Oblak.
Biliyorum bunu.
Biliyorum doksan bir.
doksan bir. Ya ben doksan bir demeyeyim.
Evet, doksan.
doksan iki yani biliyorduk ya ama. E, o kazandı ya.
Neyse biliyorum demeyelim yani.
Yani ilk diyen kazanıyor bu arada, biliyorsunuz.
Aynen. Şu an iki bir öndeyim.
<clears throat> Oblak tabii ki de abim kazandı yine.
Şimdi dördüncüye geçelim.
Ee, Joao, Jo-, Joao Felix. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum ama.
Joao Felix aynen.
<clears throat> Joao Felix işte.
Evet.
seksen sekiz.
seksen seksen beş ya.
Daha mı az?
seksen bir, ikiniz de bilemediniz.
Aa, o kadar az mıymış?
seksen bir mi?
Vallahi seksen bir bakın.
Hayda.
Ay.
Neyse hadi tamam, görmedik görmedik.
<laughs> Boş ver. Gerçekten bu arada gerçekten öyle, yemin ederim.
Tamam, şimdi hala iki bir öndeyim.
Tamam, bir şey olmaz.
K nokta Havertz.
Ha.
Kai Havertz seksen üç.
Ker mi? Ne?
seksen dört.
seksen beş. İkiniz de bilemediniz.
Aa, güncel kadrolarla arkadaşlar Kai Havertz seksen üçle başlıyor.
Zaten bileceğiniz bir şey soruyorum.
İkimiz de bilemez.
Kylian Mbappe.
Mbappe.
doksan.
doksan.
doksan abi. Evet. Ama şimdi beraberlik olunca ilk söyleyen, o yüzden abim kaç kaç oldu?
üç bir öndeyim.
E, editte bakarız ona kaç kaç olduğunu.
Aynen aynen. Ya, yazıyor arkadaşlar.
Şimdi şey olmasın.
Aynen.
Aynen ya, yanılma olmasın.
Biz montajına bakacağız.
M nokta Ter Stegen.
Marc-Andre Ter Stegen.
Ha, biliyorum bunu. İlk söyleyeyim mi ben?
seksen dokuz.
Allah ilk söyleyen kazanır. Biliyorsan söyle.
seksen dokuz diyorum ben.
Bakayım. Abiminkini de bekleyelim.
Ben seksen dokuz dedim.
Ha, seksen dokuz. O zaman doksandı bu arada.
Ya da seksen yedi diyorum. doksan.
Bence yakın olan da kazansın ya.
Evet.
Aynen aynen aynen.
Aynen aynen öyle bir şey.
iki iki.
Aynen. <laughs> Neyse.
Şimdi bundan sonra bu, bu da e, şeyi
Bur- buradan sonra olsun. Çünkü şey oldu.
bu kurada getiriyoruz.
Cristiano Ronaldo.
doksan üç.
doksan iki.
doksan iki idi.
üç iki altı öne geçti.
Messi önde gidiyor.
Trincao.
Aa, bunu biliyorum.
Trincao seksen.
yetmiş.
yetmiş mi?
yetmiş yedi hatta. Nasıl?
Bakalım. Abimin cevabı bekliyorum.
seksen.
yetmiş yedi diyorum.
seksen mi?
yetmiş yedi.
yetmiş yedi ise Altan kazandı. yetmiş sekizdi. Daha yakın.
dört iki.
<clears throat> Lewandowski. R nokta Lewandowski.
doksan.
Fener. Fenerli. Sıkıntı yok. Hadi.
doksan diyorum ben.
Hmm.
doksan mı? Sen ne diyorsun?
seksen dokuz.
seksen dokuz. Abim kazanıyor. doksan birdi.
dört üç Altan'ın üstünlüğü devam ediyor.
<clears throat> Neymar Junior.
Aa.
doksan bir.
doksan iki.
Bunu sanki hatırlıyorum.
Abi doksan bir tabii ki ya.
dört dört çekişmeli. Son beş.
Bunu ben de biliyordum. <laughs>
Son kaç?
İyi gidiyor.
Son yedi tur.
Aynen.
yedi tane daha kaldı arkadaşlar.
Biraz daha karıştırıyorum.
Çok çekişmeli.
Muhammed Salah. Liverpool.
Galiba onu hatırlıyorum. Se- seksen sekiz.
doksan üç. doksan üç ve seksen.
Sen ne demiştin?
Ben seksen sekiz dedim.
doksandı.
Oo.
Evet.
Sen kaç dedin?
Sen kaç dedin?
doksan üç Altan.
Ben kazandım.
doksan üç. Bakayım.
seksen sekiz dedim ben.
Sen şimdi doksan. Sen ha evet evet okey.
Evet, ben seksen sekiz dedim, o doksan üç dedi.
Şu an beş dört öne geçti Altan.
<clears throat> Biraz daha karıştırıyorum. H nokta O var.
Oo.
O Hosem var.
Ha, ben diyorum
Ha,
seksen üç.
seksen bir.
seksen bir abi tam tutturdun.
Oh be.
seksen bir.
Kaç oldu? altı dört, evet.
altı dört.
Altan kazanıyor.
Son beş tur.
S nokta Agüero.
Sergio.
Sergio Agüero bence.
doksan.
doksan.
Bakayım dur. Heh. Abi seksen dokuzdu.
Tamam, ikimiz ikimiz de puan alalım mı?
Beraber olsun. İkiniz de alamazsınız. İkiniz de alamazsınız. Tamam.
Ha, bir puan falan.
<clears throat> Karizma benzer miydi? <laughs>
Karim, Karim, Karim Benzema.
Gülebilirsin ama sıkıntı yok.
Ha tamam.
Karim Benzema seksen dokuz.
Kar, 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 karım benzer.
Aynen.
seksen dokuz, seksen dokuz, aynen.
Evet, ikiniz de bildiğiniz seksen dokuzdu.
Ben demedim ki seksen dokuz demedim.
Evet.
Ben
Tamam, geçiyoruz bunu.
tamam, geç geç Bora kazansın. <laughs>
Minir ne var? Minir neyse artık. M nokta ne var işte. Neuer. Neuer işte.
Ha Neuer tamam.
Neuer.
Ha, doksan. Kesin biliyorum bunu.
doksan bir.
Okey. Sen ne dedin?
doksan bir.
doksan.
Sen doksan.
doksan da.
O zaman abim kazanıyor seksen.
Ben, ben biliyorum Rebuild'lerde şok aldım şeyin o
Abim kazandı. <clears throat>
Kaç kaç oldu? altı beş mi? Hayır.
Hatırlamıyorum. yedi.
Sen ne demiştin lan Altan?
Ben mi? doksan bir dedim.
altı beş oldu sanırım.
Aynen altı beş altı.
Aa, o zaman tamam. Sen ne demiştin? Yine unuttum.
Ben doksan. Yani doğru
Tamam
doksan dedim.
biliyorum.
I Q. Sen kazandın işte. Abim kazandı.
Tamam. Söyle.
Ee, I nokta Konate.
Ha İbrahim Konate.
İbrahim Konate.
Aa, Türk mü bu?
Ee, seksen
seksen. Ben düz seksen diyorum.
seksen iki.
Sen ne demiştin?
seksen.
seksen dedi.
O zaman abim kazanıyor. Yet Ay dur.
Kaç?
Ha yetmiş sekiz de.
Oo iyi.
Burada ay göstermeyeyim.
Güzel. altı beş. Bu arada yanlış e, söylüyorsak arkadaşlar montajda bakarız.
<clears throat>
Kimin şey.
Aynen.
Şu an biz yanlış biliyoruzdur belki.
Yanılabiliyorum o zaman da. J nokta David.
Ha.
Jonathan David.
Jonathan David. Sen nasıl biliyorsun abi?
Lille'dekiydi herhalde.
Lig iki ne?
Lille Lille'de olması lazım.
Ha, Lille'deki mi?
Bilmiyorum.
Santrafor'da herhalde o ya.
Haha evet evet. yetmiş dokuz.
seksen bir, seksen ya da.
yetmiş dokuz.
seksen.
Sen seksen bir miydi?
seksen.
Sen normal seksen, sen yetmiş dokuz.
Ben direkt yetmiş dokuz.
Kim?
Abi abim kazanıyor.
yetmiş sekiz miydi?
İşte bu altı altı sonuçtur.
yetmiş yedi.
Çok heyecanlı.
Ee, biraz daha aşağı inelim.
<clears throat>
M nokta Kakuret.
Son dört.
Kakueret.
Cakure, Cakueret.
Ha, Cakueret. Cakueret işte nasıl okunuyorsa. Garip isimleri var futbolcuların gerçekten.
Ee,
Cucurella mıydı ya? Cucurella mı?
Abi C, C M, C D M, Olimpia Lyonnais.
Cakueret. O mevkisi.
Ha, Lyon'da oynuyor.
Cakueret ben almıştım Rebuild'de hatırlıyorum.
Lyonnais.
Şey Lille Rebuild'inde onu izleyin arkadaşlar.
Lyonnais diyorum bu arada. Emin misiniz?
Son ekranda vereceğim.
Bak.
Se- seksen tam yetmiş sekiz yetmiş sekiz diyorum ben.
Olympique Lyonnais.
Tamam, ben de onun civarlarında bir şey diyorum. yetmiş yedi.
yetmiş yedi Altan kazanıyor yetmiş beşte.
yedi altı.
<clears throat>
Son iki tur. Benim de galiba Ozan Kabak.
O nokta Kabak. Türk mü lan?
Ozan Kabak. Aa, bunu biliyorum.
Ha, Ozan. Ozan Kabak.
Ee, ya aga.
yetmiş sekiz, ben yetmiş sekiz diyorum.
yetmiş beş ya. yetmiş beş mi?
yetmiş sekiz dedin. yetmiş beş dedi, abim kazanıyor. yetmiş yedi ile abim kazanıyor.
Oh be. Şimdi sekiz yedi, pardon sekiz yedi diyorum.
<clears throat>
yedi yedi oldu evet. Ka- bu tur kazanan kazanıyor arkadaşlar, doğru yan doğru yanlış değilse. Konuşamadım ben.
Biraz da bir şey söylüyorsa böyle ciddi bir şey olduğu için zoomluyorum. Evet.
Yanlış değilse şu an bu turu kazanan kazanacak. Hadi şöyle zor bir şey sor.
Tamam.
Çok çekişmeli ha.
Aşağılardan bir şey sor.
Aşağılardan soruyorum zaten şu an.
Ama en aşağılardan değil yani.
Evet evet.
Yani evet, en aşağılar. Öyle değil de.
Okey.
Söyle.
Dur, bu Ozan'ın biraz uzak yukarına gideyim.
İhat diyormuş bir de.
Dur.
Hmm.
B nokta Saka.
Saka.
Bak ha Saka Saka.
A- Arsenal Arsenal'de
yetmiş sekiz.
yetmiş, ben de yetmiş sekiz diyorum.
oynuyor bu arada. Arsenal'de oynuyor bu arada.
Evet evet o
Tam yetmiş sekiz.
Ha.
ben de eminim.
İkiniz de mi? O zaman abi yetmiş beşti. Ne olacak?
Ha, bir tane daha oynayalım o zaman.
Tamam aynen bir tane daha.
Aynen, bir tane daha.
Bir tur daha.
A nokta Luin. Galiba bunu söylemiştim ya. Yok. Yok. Luinin. Real Madrid'de oynuyor.
O kim ya?
A nokta Luinin.
Ha Lunin Lunin.
Lun, ha.
yetmiş beş.
Lunin.
yetmiş üç.
yetmiş beş abim tutturuyor.
İşte bu. Evet.
<clears throat>
Tebrik ederim ama sonuna kadar mükemmel bir yarıştı.
Senin de.
Evet arkadaşlar, burada sonuna gelelim yarışmamızın. Ee, belki montajda hatalıdır ama şu an ben kazandım ama montajda belki işler değişir.
Ondan sonra ekran kaydı alıp uzaktan düzeltiriz durumu.
Aynen. Daha çok böyle videolar için aynısını ya da benzer bir içeriğe, yani bu bir sonraki videoda arkadaşlar bu videoya beş like ve, ve üstü gelirse en potansiyellerini bilmeye çalışacağız.
<clears throat>
Potansiyel çok zor olacak. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ali'nin de kanalına abone olun. Merhaba Ali, sen de.
Evet.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.